Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Huvallahu ellezî lâ ilahe illâ hu. El-Melikul Kuddûsü's Selamul Mu'minul Muheyminul Azizul Cebbarul Mütekebbir.
İnsanlığın rahmete ve şefkate çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde böyle bir gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etmişti. Ve bizler bugün yine her sene olduğu gibi Efendimizin doğum gününü kutluyoruz. Onu ümmet olmakla iftihar ediyoruz, şerefiyle şeref buluyoruz. Onun sözlerini aktardığımız için sözlerimiz değer buluyor. Ve bugün merhamete, şefkate, birliğe, kardeşliğe çok ihtiyaç olduğumuz, ihtiyaç duyduğumuz bir günde Efendimizin doğum gecesi, Veladeti Nebi inşallah bizlere, tüm milletimize, tüm İslam alemine hayırlara vesile olur, birliğe, kardeşliğe vesile olur. Tüm cemaatimizin gecesi kutlu olsun, kandili mübarek olsun.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.